Yine günümüzün popüler uygulamalarından bir tanesinden bahsedeceğim. Jawline estetiği, yani çene hattının belirginleştirilmesi. Tabii bu hattı belirginleştirmeden önce kişilerin mutlaka muayenesi yapılmalı. Çünkü bazen çene boyun hattı birleşmiş kişiler bu hattın ortaya çıkmasını istiyorlar. Fakat öncelikle buradaki sorunun aslında gıdı problemi olduğu ve gıdı boyun toparlaması, sıkılaştırılması yapılmadan çene hattı yapıldığını görüyoruz. Bu aslında doğru değildir. Belki de sadece bir gıdı eritmeyle çene hattı ortaya çıkacak ve jawline estetiğine gerek kalmayacaktır. Bu yüzden mutlaka hekiminizle bunu çok iyi tartışmalısınız. Bunun yanında çene boyun hattı birleşik olmayıp da çenesinde belirginlik isteyen kişilerde bu işlem uygundur. Bu amaçla biz hyalüronik asit bazlı dolguları, bazen de daha uzun kalıcılık isteyenlerde kalsiyum hidroksiapatit ya da polikaprolakton etken maddeli yarı kalıcı dolguları kullanmaktayız. Burada erkek ve kadınlarda çene hattının açısı oldukça önemlidir. Dolayısıyla bu işi yapan hekimin tecrübeli olması önemlidir. Genellikle 4 ya da 5 enjektör, bazen 6 enjektör kullanmaktayız. Yine çene hattında, mandibula sınırında eğer herhangi bir sarkıklık yoksa düz bir hat şeklinde çene hattını öne çıkarabilmekteyiz. Fakat eğer orada bir sarkıklık mevcutsa bu sarkıklığa hiç dokunmadan sarkıklığın arkasını ve önünü dolgulama yöntemiyle hem sarkıklığı kamufle edip hem de çene hattını belirginleştirebilmekteyiz. Bu işlemin kalıcılığı kullanılan materyale bağlı olarak değişmektedir. Eğer yarı kalıcı dolguları tercih edersek yaklaşık 1,5-2 yıl civarında, hyalüronik asit bazlı dolguları tercih edersek de 1 ila 1,5 yıllık kalıcılığı vardır. Türk toplumunun bir kısmında, yani 1/3 kadarında çeneler küçük ve geridedir aslında. Bu yüzden bazen yanlış olarak kişiler sanki jawline'ı, çene hattı yokmuş gibi kendilerini ayna karşısında algılayabilmektedirler. Bu gibi durumlarda da yine muayene sonrasında hiç jawline'a dokunmadan sadece bir çene dolgusuyla jawline hattı keskinleştirilebilmektedir. Biz estetik işlerle uğraşan hekimlerin yüzde baktığı belli başlı estetik noktalar vardır. Bunlardan bir tanesi de çenemizdir. Türk toplumunun yaklaşık 1/3'ünde çene küçük ve geridedir. Bunun için de profilden bir fotoğraf aldığınızda aslında estetik olan burun kökü, burunun üst kısmı, burun kökü ve çenenin aynı eksende olmasını biz önemseriz. Tabii burada diş problemleri, çene kemiğinin Ağız içerisinde ve yüz kemikleriyle orantısının ne olduğu da değerlendirilmelidir. Eğer hastada çenede bir gerilik tespit edersek ya da küçük bir çene görürsek aslında bazen başka hiçbir yere dokunmadan sadece çeneye yapılan ufak dokunuşlar kişilerin görünüşlerini oldukça değiştirebilmektedir. Tabii çevreden anlaşılan görünümden bahsetmiyorum. Yani kişinin bir başkasına benzemesi ya da tamamen değişmesi değil burada. Estetik olarak çok daha güzel bir görünüme kavuşması, çevreden de anlaşılmayacak şekilde güzel bir görünüme kavuşması elde edilebilmektedir. Bu amaçla biz çene ucuna ufak dokunuşlarla bazen hyalüronik asit bazlı dolgular, bazen de kalsiyum hidroksiapatit ya da polikaprolakton etken maddeli yarı kalıcı dolgularla çene ucu şekillendirmesi yapıyoruz. Bu kişilerin çenesi küçük ve geride olduğu için bazen yanlışlıkla gıdıları varmış gibi görünmekte. Biz çene ucunu doldurduğumuzda ve estetik oranı yakaladığımızda aslında o gıdıların da kaybolduğunu görebiliyoruz.